Şantiyede bir günümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Otelde uyanıyorum. Sanayi sitesi yok değil. Karahisar Kalesi. Evet, görüyorsun, Sheraton'da kalıyoruz. O tarafa bakıyorum ama o tarafa gitmiyorum. Sizi kandırdım. Fıtı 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 fıtı. Kahvaltı salonuna gidiyorum. Şantiyelerde bir güne başlamadan önce güzel bir kahvaltı yapmak gerekiyor. Şantiyenin önemli bir kısmı bu olabilir bence. Çaysız olmaz. Çayı alıyorum. Petrol ofisinin içinde kalıyoruz. Önünde oturup çay içebiliyoruz. Sigara içebiliyoruz. Bir saniye. Sigara, petrol, petrolde sigara. Biraz tehlikeli değil mi diye soruyorum. Yok diyor. Pompacı da içiyor diyor. Hemen ikna oluyorum. Arkadaşımız gidiyor. Yola çıkıyoruz. NV güzelce yıkanmış. Petrolde kaldığımız için her gün yıkama imkanımız var. Tertemiz dışı. Bizi etkileyen bir yolculuk sonrasında şantiyeye varıyoruz. Güneşi selamlıyoruz. Sildi. Genelde silerek çalışıyoruz. Bir dakika kaldı diyor ama aradan 5 saat geçti. Biraz kalkayım panoyla oynayayım diyorum. Panonun ışıklarını açıp kapatıyorum. HMI bu konularda çok iyi bir firma. Yemeğe çıkalım dedik. Burada bir tane inek karşımıza çıktı. Sen yalnız geçemezsin. İneği de aldık. Şu anda yemeğe gidiyoruz. Mesaimiz de bitti. Şantiyeyi kilitleyip çıkıyoruz. Bu şekilde şantiyeden hızlıca uzaklaşıyoruz kaçarak. Karahisar yazısının önünde fotoğraf çektiriyorum. Eve dönüş için uçağa doğru ilerliyorum. Şantiyede bir günüm bu şekilde geçti. İyi günler. Bay bay.